Seni önceden saçma sapan sevmişlerdi. Benimki ağır geldi. Sen zamanla iyileşen bir yaraydın. Kaşıya kaşıya büyüttüm seni. Seninle var olduğum kadar vardım hayatta. Çünkü çok başka sevdim seni. Fakat ne zaman sarılmak istesem, rüzgar sayende çok sert esti. Sevgiye ulaşmaya çalışan insan yorulur aşk ateşiyle. Yorulmaz ama yorgun bitap düştüm. Neyse, her neyse konumuz bu değil. 3 günlük ömrüm kalsa, 3. gün haberin olur.
Gel derim. Bu can senin, sersebil ettim, al derim, al derim. Al.